Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili balıklar, hanımefendiler, beyefendiler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta gün gün tarot açılımınızda sizleri neler bekliyor? Aşk olur, iş olur, maddi konular olur. Dilekler ve niyetler gelsin diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumlarını esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. Hepinize sevgilerimi ve selamlarımı sunuyorum. Hayırlı bayramlarınız olsun. Nice nice bayramlar görmeniz temennisiyle. Bakalım niyetler ve dilekler tutuldu ise şöyle bir kartlarımıza soralım. Aşk, iş, maddi konular ve kariyer. Sevgili balık burcu hanımlarına ve beylerine ne söylemek ister diyelim. Görünüyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Oo, oo. Ne, ne, ne gördüm arkadaşlar? İnşallah sevdiceğinizle huzurlu bir yolda ilerleyeceksiniz. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Hakikaten güzel gidiyoruz. Her konuda bir doyum yaşayacaksınız. Şu ana kadar kötü, yani kötü anlamlı kartımız gelmedi. Ee, sevdiğinizi de alıp, sevdiceğinizi de alıp farklı diyarlara yol almanın zamanı geldi diyorsunuz. Yani böyle aşık olduğunuz kişi de olabilir, sevdiğiniz kişi de olabilir. Bu kişiyi de alıp farklı bir şehre, farklı bir alana böyle göç etmeyi planlıyor gibisiniz. Yerinizi, yurdunuzu değiştirmek istiyorsunuz. Bekar olanlar tabii ki. Evli olanlar gene sizler de farklı bir yere yerleşmek bir planınız olabilir. Hani ne bileyim, böyle bir düşünceleriniz var ya, ufuklara doğru bakıyorsunuz. İletişiminiz olacak bakın ayrı olanlar. Ama düşmana da dikkat edin. Bakın. Sokmak için yer arayan düşmana dikkatli olun. Balık burcu hanımı ya da beyisiniz fark etmiyor. Bakın açmış ağzını bekliyor. Sanki böyle bir piton diyebiliriz bunu. Tam hayallerinize kavuşmak üzereyken, tırtıldan kelebeğe dönüşmüş iken böyle hazır olda bekleyen birisi görünmekte. Ya bazen o kadar kendinizi bitkin, yorgun ve tükenmiş hissediyorsunuz ki. Çok fazla yorgunluklarınız var. Hayallerinize kavuşamayacağınıza dair böyle yüreğinizde bir yerlerde bir burukluk var gibi. Nedenler, niçinler, o kadar çaba sarf ediyorum, o kadar emek veriyorum. Neden, neden diyorsunuz, neden olmuyor Allah'ım diyor gibisiniz. Ama bu devran böyle sürmeyecek. Bakın iletişime geçmek istediğiniz biri var. Bu kişi her kimse bir iletişim olacak mı diyorsanız olacak bakın.
Haber beklediğiniz yerden size mutlu havadisler gelecek. Beklediğiniz an size doğru geliyor. Bazı e, balık burçları pazartesi günü evlilik teklifi yapacak iken bazılarınız da salı günü yapabilir. Bakın değnek dörtlüsü de e, yuvanızda ya da evli ya da bekarsınız, uyarlayın kendinizi. Evli olanlar eğer ki sevdiğiniz kişiyle problemler yaşıyor iseniz bunları tamamıyla çözeceksiniz. Bekar olanlar da bakın o gün içerisinde evlilik teklifi yapmayı planlıyorsunuz. Ee, size de yapılabilir. Mutlu bir yolda ilerleyecek gibi görünmektesiniz. Artık konfetileri patlatmanın zamanı geldi diyorsunuz. Pazartesi günü düşünceler, planlar ve projeler içerisine geçeceksiniz. Salı günü de bu düşüncelerinizi uygulamaya başlayacak gibi görünüyor bazılarınız. Birazcık ahlaki konular gündemde olabilir pazartesi günü içerisinde. Salı günü içerisinde bakın hayal ettiğiniz o kişi her kim ise hayal ettiğiniz o kişiyle aynı yolda yürümek için and içeceksiniz sanki. Ya olacak ya olacak, olmalı, neden olmuyor dediğiniz bir konu var. El ele tutuşmuş aynı yolda ilerlediğiniz burada görülmekte. Evet, çok çabalar sarf etmiş olabilirsiniz ya da bir türlü kavuşamadığınız bir dileğiniz de olabilir. Adım atmayan biri de olabilir. Sanki böyle bir adım gelecek mi karşıdan gelecek ama evlilik yolunda ilerlersiniz ama bitmiş bir aşk yeniden alevlenebilir, yeniden hani küllerinizden doğabilirsiniz. Artık orasını bilemeyeceğim diyorum ya, aynı yolda ilerleyebilir, küs iseniz barışabilir. Hepiniz illaki evleneceksiniz demiyorum ama bazılarınız da artık hem bedenen hem ruhen bir birleşme söz konusu olacak gibi. Evlilik ile yediden bilmem kaça kadar izleyenler olduğu için benim evlilikle, aşkla, meşkle işim yok diyor iseniz de gönlünüzde yatan o şey her neyse Rabbim bunu sanki size bahşedecek ve lütfedecek diyebilirim. Artık böyle e, para mı, kariyer mi, huzur mu, mutluluk mu bilemiyorum. E, yüreğinizden ve aklınızdan geçen inşallah hayırlı olan istekleriniz yavaş yavaş size doğru yönelmiş. O şekilde de Allah bilirsiniz. Yani diyorum ya, hayaliniz her ne ile alakalı ise bu hayalinize kavuşmanıza ramak kaldı. Balıklar, hanımefendi ya da beyefendi olun, hayalinize kavuşmanıza çok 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 az bir şey kaldı. Aynen buradaki gibi kumrular gibi olacaksınız. İlla aa hani evlilik olmadı diyecek düşünenler için söylüyorum. İlla evlilik olacak diye bir kaydı yok. Mesela küssünüzdür, barışabilirsiniz. Adım gelmiyordur, adım gelebilir. Yani mutlu olacağınız, hayal ettiğiniz o şey neyse size mutluluk verecek.
olarak da çıkmış. Tamamıyla böyle aşk hayatım, iş hayatım, kariyerim bedbaht, berbat ötesi diyor iseniz de e, olumlu kıvılcımlar başlayacak diyebilirim. Yeni tanışmalar, yeni başlangıçlar, güzel gelişmeleriniz var. Çarşamba günü bir bocalama içerisinde olacaksınız. Zihniniz sizi adeta ele geçirecek. Yaptıklarınızı sorgulayacaksınız ya da yapacaklarınızı sorgulayacaksınız. En ince ayrıntısına kadar bir sorgudan, bir sorgulamadan geçecek. Ona göre hayatınıza bir denge, bir düzen getireceğiniz görülmekte. Perşembe günü içerisinde resmen adeta yıldız gibi parlıyorsunuz. Bakın, o kadar güzelliklere mazhar olacaksınız ki o kadar diyebilirim. İnşallah evrenin olumlu enerjilerini kendinize doğru çekecek, mühürleyeceksiniz. Bir ara enerji düşüklüğünüz olmuş olabilir. Yeniden kalkacak, kalkınacaksınız. Evet, size şizofreni tanısı koyan kim? Delisin delisin yapanlar var. Yani hayalleriniz bazılarına gerçekten bir hayal gibi mi geliyor bilemiyorum ama resmen size şizofreni tanısı koyan birileri görülmekte. Cuma günü bolluğu ve bereketi kendinize doğru çekiyorsunuz. Çalışıyorsunuz, azmediyorsunuz. Azminizin karşılığında misli misli alacaksınız. Kendinize çok güzel bir altyapı hazırladığınız görülmekte. Ee, bu şekilde planlı, programlı ilerlediğiniz zaman zarfı içinde hakikaten emeklerinizin karşılığı heba olmayacak, size <clears throat> gelecek gibi görünmekte. Bakın, cumartesi günü hayatınızda yıldırımlar çakabilir, bir takım anlaşmazlıklar, yanlış anlamalar, kaos ortamı, yıkımlar olabilir ama gene de ya sizi bir konudan vazgeçirmeye mi çalışıyorlar ya da sizi bir yerden uzak tutmaya mı çalışıyorlar bilemiyorum ama hani size belki de faydası olmayacağından dolayı da olabilir. Artık konu her neyse sanki sizi bir yerden uzak tutmak istiyorlar gibi. Sizler de dediğim dedik, çaldığım düdük diyor gibisiniz. Aklınızda ve hayalinizde bir kişi var. Onu da alıp farklı bir yere, farklı bir limana demir atmanın zamanı geldi diyorsunuz. Yani böyle Bilemiyorum. Farklı bir şehir olabilir, farklı bir ülke olabilir, gitmek istediğiniz bir yer var ama oraya giderken diğer yarınız olarak düşündüğünüz kişi her kimse onu da alıp gitmek istiyorsunuz. Belki bir imkansızlık var, bilmeyeceğim artık. Sizi ondan vazgeçirmek isteyen birileri de var. Yani artık bilmiyorum. Aklınızdaki kişinin hayatında mı bir yıkım olacak, yeni bir başlangıç olacak ya da sizin hayatınızda mı bir yıkım, yeni bir başlangıç olacak bilemeyeceğim ama böyle kafanıza koyduğunuz bir yer var. Oraya e, kalbinizdeki o kişi ile beraber gitmeyi düşünüyorsunuz. Evet, haftayı güzel bir şekilde kapatacaksınız. İnşallah her yönden ama her yönden şöyle bir arkanıza yaslanıp böyle bakın gözleriniz kapalı, niyaz içerisinde olduğunuz görülmekte. Mutluluk, huzur, yani istek, arzu, dilek her neyse bir doyum var burada. Ee, bir dileğiniz, bir isteğiniz ile alakalı bir yerden bir rehberlik mi alıyorsunuz ya da bir danışmanlık mı alıyorsunuz bilemiyorum ama e, bir konuda yani oldurmaya çalıştığınız o iş her neyse sanki olumlu haberler sizlere doğru inşallah gelecek diyelim. Kalbinizdeki kişi bakalım başka başka ne söylemek istiyor bu köfte uğur. Bakın aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi her kim ise balıklar. Ah o dedikoducu bayan yok mu? Bu bayan hep çıkıyor. Bu bayan artık kimse. Çok güvendiğiniz, belki de tüm sırlarınızı, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle alakalı tüm sırlarınızı o kişiye söylediğiniz bayan her kim ise şu an ortalıkta felfecir okuyor, cirit atıyor. Ne kadar aklınızdaki kişiyi karalama propagandaları var ise hepsini düzenlemekte. Bu yüzden belki de aklınızdaki kişi size evet diyecek ama sırf onun için evet demiyor da olabilir. İlk etapta o kişinin icabına bakmanız gerekmekte. Bunu nasıl yapacaksınız bilemiyorum. Mesela aklınızdaki bayan ile alakalı uydurdukça uydurmalar, propagandalar yapmış olabilir. Artık hangi yönde propagandalar yaptıysa önce o güvendiğiniz bayana bir ders vermeniz gerekiyor ki güzel bir yolda ilerleyebilirsiniz. Yapmamanız gereken o kadar eylemlerde bulunmuşsunuz ki hey yavrum hey hey yavrum hey derler ya, hakikaten kartların enerjisinde yani kendi elinizle birisinin eline dedikodu malzemesi vermiş olarak görünmektesiniz. Ayrıca maddi anlamda, parasal anlamda da birazcık bir çıkmazda olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi karınız, kocanız ya da her neyse para yüzünden de aranızda bir takım işte geleceğe yönelik konuşmalar da geçebilir. Hani ne olacak, ne bitecek, ee, belki ciddi bir ödeme yapmak zorunda kalacaksınız. Siz ya da karşı taraf, artık bilemeyeceğim. E, Maddi anlamda da sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Sorunları büyütmemenizde fayda var. Evet, karşı taraftan size bakın Balık burcu hanımları, karşınızdaki erkekten size bir evlilik teklifi gelebilir. Size bir hediye gelecek ya da balık burcu beyleri sizler aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiye çok güzel bir sürpriz hazırlıyor olabilirsiniz. O kişiden yeniden bir şans isteyecek. Hatta hediyenizi de hazırlamışsınız. Ona güzel bir sürpriz yapmayı planlıyorsunuz ama diyorum ya, bir dedikoducu bayana çok fazla aslında dedikoducu gibi görünmeyen, sempatik görünen, iyi görünen, dost gibi görünen resmen yılanlığın, anakondalığın aşırılığını yapmış bu kişi. Belki farkındasınız, belki değilsiniz. Yani fena bir şekilde hem sizi hem de aklınızdaki kişiyi böyle yerle yeksan etmeye çalışmış. O kadar propagandalar hazırlamış ki ilk etapta o kişinin aklınızdaki kişiyle ne kadar söylediği kötü kelimeler varsa, etrafa ve topluma ne kadar yansıttığı kötü cümleler, kötü kelimeler artık sizler az çok biliyorsunuzdur. Konuya vakıfsınızdır. Çünkü tarotçu olmayla ya da bakım yapmayla her şeyde kartlardan beklemeyelim. Kartlar bize sizlerin enerjilerini yansıtır. Okuyabildiğimiz kadar okuyoruz işte. Yani bazen söylemediğimiz şeyler de var. O kadar da şey olmasın diye. Lakin diyorum ya, ne anlattınız, ne yaptınız? Belki ağzınızdan güzel güzel laflar aldı bu kişi. Yani aklınızdaki kişiyi yerin dibine sokmak için çok eylemlerde bulunmuş. Sokabilmiş mi? Sokamamış ama bazı kişilerin aklında da e, şüphe uyandırmış. Şu an bazı insanlar aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin yapacağı eyleme göre mesela olumsuz bir eylem yaptığında a işte siz hangi bayan ile irtibata geçip aklınızdaki kişi ile böyle bir şeyler söylediyseniz yani bu kişi haklıymış. Aslında sizin sevdiğiniz kişiye ya da sizi seven kişiye birazcık, beyefendiler için söylüyorum, Ee, sizin zararınız dokunmuş ya da balık burcu hanımları, eşiniz balık ise, balık burcu erkeği ise yani birilerinin eline koz vermiş de olabilir. Sizin ile alakalı bir takım konular anlatmış, anlatılmaması gereken şeyler, ya aslı var yok orasını bilemeyeceğim. Hani dedikoduya varacak şeyler anlatmış olabilir. Birazcık artık durumlar vahim gibi görünmekte. Size bir şans gelecek mi? Karşı cinsten gelecek. Burada bayan erkeğe bir şans verecek gibi görünüyor. Ya balık burcu hanımısınız, karşı cinsinize bir şans vereceksiniz. Ya da balık burcu bey size karşı cinsiniz bir şans verecek ama yani bu kişiyi e, sizlerin zararı dokunmuş. Dolaylı yoldan öyle ya da böyle. Toparlamak da size düşüyor. Her kime dedikodu malzemesi verdiyseniz o kişinin, yani sizler icabına bakacaksınız ki e, Yeni ufuklara yelken açabilirsiniz. Yani ben demiştim dedirtmemeniz gerekiyor o kişi yüzünden topluma da diyelim. Başka yollara yelken açmak istiyorsunuz. Şehir değişikliği olabilir, ülke değişikliği olabilir. Sevdiğiniz kişiyi de yanınıza almak istiyorsunuz ama bir çıkmaz var. Çıkmaz sokak var. Yani bilmiyorum, hani bazı insanlar var ya, ele güne karşı gene hem sizin yaptıklarınızı bu kişi hak etmediğini düşünüyor. Gerçekten de hak etmemiş ya da balık burcu hanımları hak etmediğiniz durumlar burada var. Affedemediğiniz konular var. Sizi buralardan alıp gitmek isteyen birisi var ama diyorum ya, bu kişiye nasıl güveneyim diyorsunuz. Nasıl ben seni affedeyim? O kadar başıma felaketleri açtın ki, o kadar millete dedikodu malzemesi verdin ki ben senin yaptıklarını nasıl affedeyim dediğinizi de duyar gibiyim. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Beğeni ve yorum yaparsanız da bana destek vermiş olursunuz. Hepinize sevgiler, selamlar. Bay bay.